Video başlamadan önce aşağıdan beğen butonuna basmayı unutmayın ve isteyen herkese abone olur ve bildirimleri açabilir. Bunları yaparsanız beni çok sevindirirsiniz ve videonun sonuna bir şey yapacağım. Bu videoyu cumartesi günü çekildi arkadaşlar. Şu anda çektim ama pazartesi atarım. Çünkü pazar günü işim var. Hatta video şu anda hava yağmurlu. Cumartesi günü çok fena yağmur var havada. Zaten bunu biraz yani bu videoyu attığımda pazartesi göreceksiniz. Ama zaten biraz önce çektiğim video biraz önce çektiğim video da güzel zaten. Onu zaten izlemişsinizdir. 2 gün önce biraz önce çektiğim videoyu. O videoda arkadaşlar hareket göstermiştim. Stres çarkı hareketleri. Biraz en sonunda onu izledim. Bugün sizlerle hangi süper kahramansın? Hangi süper kahramanım onu bulacağız arkadaşlar. Sorular var. Hemen başlamadan soruları bulalım arkadaşlar sizinlerle birlikte. İlk soru. İlk soruyu tam bakamadım. İlkokulda hangi kolun başkanıydın? Sınıf başkanı, bilim ve teknoloji başkanı, hava gözlem kolu, sivil savunma kolu, Kızılay kolu, onur kolu. Ben sınıf başkanını seçiyorum. Çünkü sınıf başkanıydım. Lütfen kendine bir öz eleştiri yap. İnsanlara hiç güvenim yok. Fazla mükemmelim. Hayır. Çok fazla sinirliyim. Hayır. Hayır. Hassas. Fazla hassasım. Bu olabilir. Fazla kendim. Hayır. Fazla hassasım. Klavyenin başındayken genelde nasıl gülersin? Ha ha. Aha. Ha ha ha. Ben gülmem. <laughs> Böyle böyle yiyorum. Ben böyle yerim. Boğazımdan gelir ses. Yani bu yalan değil. Kurtarmak istediğin Leonardo seç. Leonardo DiCaprio, demir maskeli. Ondan sonra ay geç bunları geç. Bunları geç. Titanic'tekini seçerdim. Patronun ya da hocan seni nasıl tanımlıyor? Kararlı, iş ederse kafayı bozmuş. Tek başına çalışmayı seven, hırslı, çalışkan, <laughs> empati kurabilen. Empati kurabiliyorum, evet. Bir pide seç. Kıymalı, kavurmalı, kaşarlı, <laughs> kapalı, karışık, kuşbaşı. Ben buradan kıymalı, kavurmalı ya da kuşbaşını seçmek isterdim. Üçünü seçmek isterdim ama birini seçeceksem kavurmalı.
Sıklıkla söylediğin yalan hangisidir? Babaannem öyle. <laughs> Hayır ya, tabi tabi. Yemek çok güzel olmuş. Hastayım. 5 dakikaya oradayım. Kıyafetini çok beğendim. Seni dinliyorum. Seni dinliyorum. Mesela bak, hastayımı çok yapıyorum. En fazla hastayım ya da seni çok dinliyorum yapıyorum arkadaşlar. Ama hastayım sanki biraz daha fazla. Yok yok. Seni dinliyorum. Çünkü böyle biraz telefonla falan uğraşırken seni dinliyorum. Hangi lider yaptıklarıyla sana ilham vermiştir? Gaygo, Napolyon, Napolyon, Mandela. Ben bunu seçiyorum. Evet. En iyisi o. Şu Türk gibi, yok yok yok. En iyisi o. Bu ne? Aşağıdaki muhteşem insan hangisi sana göre daha kahramandır? Biraz yakın çekim alamayız. O yüzden de burada şey yapıyor. Burada adamı yapıyor. Bunlar geç. Burada asansöre köpeği. Aa, bak bu olabilir. Burada o. Burada amcayı kurtarıyor. Şu en sonunda ne yapıyor? Yok, bence bu. Yok ya, ben onu istemezdim. Ben köpeği seçerdim. Ben köpek köpek. Şimdi geldim lan, nerede hadi? Nerede benimki? Akdeniz güneşi misin, Karadeniz? Ya Allah'ım ya. Oo, Spider-Man örümcek adam çıktı. En sevdiğim benim bu arada. En sevdiğim kahramandır bu örümcek adam Spider-Man. En sevdiğim çizgi filmdi o. Birinci Spider-Man, ikinci Batman, üçüncü tabii ki de süper kahraman. Ama en sevdiğim Spider-Man'dir. Harikadır. Çok seviyorum. Renklerine bayılıyorum. Spider-Man 2'de çıktı ya. Başka bir şey çıksaydı üzülürdüm. Aynı Spider-Man gibi şimdi ha. Bunu yapmasaydım var ya. Oo. Spider-Man'im çok iyiyim. Spider-Man'im ben. Bana artık Spastik Kedi diyeceksiniz. Evet. Spastik Kedi. Şu anda biraz sesim ağır olabilir ve şu anda biraz önceki çektiğim acılı Doritos ve karışık şey için stres çarklarını yapmıştım ve hala boğazım biraz ağrıyor. Şimdi bir şey bulacağım. Hodri meydan dünyanın dibine, hayır, geç bunu. Ah bak, böyle donuyor işte. Dondu yine. Arkadaşlar. Tamam. Bu testi her 7000 kişiden yalnızca tek bir tanesi bilir. Ya. Ya geç. Çağrı Yıldız. Hangi yıldız tilbesi? Ya Allah'ım ya.
Bu kaşar <laughs> hangisi bir kadına ait oldu? Buna neyse imkansız ya. Ay ay ay, iğrenç, kapat kapat, geçelim. Bakmayın bakmayın. Tamam. Ben bunu yapacağım. Ben bunu yapacağım ama ondan ilk önce şunu yapacağım. Şunu bir donduralım. Evet arkadaşlar, videoya burada devam ediyoruz. Bu test her 7000 kişiden yalnızca tek bir tanesi bitirecek, o kişi olabilecek misin testi. Hiç kimse daha bitirememiş. Acaba ben bitireceğim mi? Okuma cart curt okudum ben bunları zaten. Gereksiz şeyler. Oyun başlıyor. Bu isimlerin hepsi birbiriyle bağlantılı, biri hariç. İyi düşün ve hangisi olduğunu bul. Sandra, Rita, Erica, Monica. Acaba ben burayı okudum mu? Burada bu var. Oğlum bu çok saçma gibi biraz ya. Ben bunu diyorum. İkinci soru. Nefis bir başlangıç. Şimdi görseli iyice incele ve cevapla. Otomobil demiryolu paralel şekilde. Uzunca bir süre daha yol olacak mı? Ne var burada? Araba. Alır. Ne diyelim? Maalesef test... Hayır ya. Alamaz diyecektim, benim kaydı. Neyse. Ben bu testi hayır diyeceğim ve bakın ne yapacak. Ah arkadaşlar. Bunu tamamlayamadık çünkü o kişi bize girdik. Çok zor bir testmiş bu. Şimdi burada videomuzun sonuna geldik. Videomuzu bitirmeden önce size göstereceğim. Bu iki stres çarkı. Birinin üstünde gördüğünüz gibi Marmara karakteri, bir de normal beyaz. Ben ilk önce beyazı deneyeceğim. Arkadaşlar böyle denedik. Şimdi elimizde bunda. Şimdi ah doğru olmadı. Şu an kameraya göstermek için can çekişiyorum resmen. Ya dönsene. Şimdi bunda. Şimdi o yer. O yer düştü. Şimdi bunda. Normalde yapıyordum ben bunları ya. Oo evet, yaptım arkadaşlar. Yaptım bunları. Bunu da yaptım. Yere de düştü o da. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Başlarımı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Böyle videonun gelmesini istiyorsanız aşağı beğenmeyi butonuna basmayı unutmayın. İsteyen de abone olabilirsin. Tekrar söylediğim gibi. Bu yarın pusuda kalın, yarın yeni video geliyor. Zaten haftanın sadece 6 günü video atabiliyorum. Hepinize iyi günler. Bugün günlerden cumartesi saat 16.49. Bu video adında hava yağmurlu. Pazartesi hava nasıl olacak bilmiyorum. Ama hepinize görüşürüz.